Türkiye on iki gündür asrın felaketiyle mücadele ediyor. Merkez üssü Kahramanmaraş olan afet toplamda on bir ilde etkili oldu. Büyük yıkımlara, binlerce can kaybına ve birçok vatandaşın da yaralanmasına neden olan deprem dünyanın gündemine oturdu. İlk andan itibaren büyük bir mücadele ile arama kurtarma çalışmalarına katılan ekipler çok sayıda depremzedeyi enkazdan çıkarmayı başardı. Türkiye'nin kenetlendiği acı olayda binlerce gönüllü vatandaş afet bölgesine giderek ihtiyaçları ulaştırdı. Şimdilerde ise sahada hummalı bir çalışma yürütülüyor. Dünyanın dört bir yanından yardımların yapıldığı bölgede depremzedelerin yaralarını sarmak için büyük bir uğraş veriliyor. Depremden en çok etkilenen çocuklar için de ayrı bir mücadele veriliyor. Yaşanılan zor günleri atlatmaları için gönüllü vatandaşlar tarafından oyun alanları oluşturuluyor. Bu kapsamda yaşanan acı felaket ile mücadele edilirken yaşanan bir olay gündem oldu. Almanlar tarafından bölgedeki depremzede çocuklar için ihtiyaç malzemeleri götürüldü. Poşetlerin içerisinden İsa seni seviyor yazılı kartlar afet bölgesinde endişeye neden oldu. Paketleri açan gönüllüler gördükleri karşısında büyük bir şok yaşadı. Misyonerlik çalışmalarının yapıldığını fark eden bir kadın o anları kayıt altına alarak şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta çevreyi ziyarete çıkıp çadırları gezelim dedik. Bir okulun bahçesine girdik. Almanlar burada İsa sizi seviyor kartları hazırlamışlar. Çocukları oynatıyorlar, hiçbir izin belgeleri yok. Burada gelmişler, misyonerlik faaliyetleri yapıyorlar. Allah aşkına ücretli öğretmenlerimiz, görevde olmayanlar, burada her şey, her imkan var. AFAD'ın çadırları var. Yardıma geldiğinizi söylerseniz burada bir savaş veriyor ülkece. Allah aşkına uyanık olalım. Evet dostlar, imamların, hocaların o bölgeye gitmesine karşı çıkanlar, işte olay budur. Pek söylenecek söz de yok. Yani düşmandan, Hristiyandan dost asla olmaz. Yardım etmeye gelirken bile belli bir menfaati vardır. O da nedir? Misyonerlik çalışması. Bu hiçbir zaman değişmedi. Bizim içimizdeki Arap düşmanları Arapları yuhalarken, Araplara demediğini bırakırken ki paylaşımlarda gördüm. İşte Araplar yardım etmedi şöyle böyle. Bunlar zaten zır cahil olanlar. Depremin ilk gününden bu yana Araplar Türkiye'ye büyük yardımda bulundu ve yardım etmeye devam ediyor. Ama içimizdeki bazı zır cahil hainler ne yaptılar? Hristiyanları övdüler. Araplara hakaret ettiler. İşte övdükleriniz, işte o Hristiyanların yapmak istediğini görüyorsunuz. Misyonerlik çalışmaları. Bizler kendi dindaşımızı, kendi dinimizden olanları dost edinmedikçe Hristiyanlar, Yahudiler bu tarz projelerine devam edecektir. O yüzden şimdi biz de diyoruz ki herkese Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem seni seviyor. Lütfen her yerde paylaşalım. Bugün Miraç Kandili, kandiliniz de mübarek olsun. Paylaşımımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem seni seviyor olsun ki en azından klavye başında bari bir işe yarayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.